Durumda. İman etmişler. Bunlarla bizim gideceğimiz yer yok. Yani burada dikkat ederseniz biz hep bir yetişkin, bir karakter olup olmadığını, duyup duymadıklarını, anlayıp anlamadıklarını, bir insan organı taşıyıp taşımadıklarını falan tartışıyoruz. Sürekli eleştirirken ya insan evladı bunu yapar mı diyoruz. Bunların kulakları yok mu, gözleri yok mu, beyinleri yok mu? Gerçekten hasarlı bir beyinle karşı karşıyayız. Yani bu kadar düz hırsızlık karşısında kim konuşabilir, susabilir? Kur'an'la dalga geçiliyor, değerlerle dalga geçiliyor, hırsızlıklarla dalga geçiliyor ve hepsi susuyor bu noktada. O halde burada bu insanlar ve bu kitlelerin psikolojileri, sosyal hareketleri ve davranışları üzerine, değil mi, biz de argümanlar geliştiriyoruz. Yani ne oluyor? Normal insan evladı bunu görür. Evet, göremiyorsun. Burada Türkiye'de çok tuhaf bir şey oluyor Türkiye'de. Yani seçmenin %50'si bütün bu hırsızlıklara rağmen gidip bu Tayyip Erdoğan Bey'e oy veriyorsa burada senin benim anlamadığım ve bilmediğim bir şey var. Bir bölge yok oldu yani.
Ama bir hipnoz durumu da söz konusu galiba.
Ha?
Bir hipnoz durumu da.
Ya hipnozu da aşan bir şey var burada. Yani bunu ben çözemiyorum. Hipnozu çok aşan bir şey var. Burada tam anlamıyla dünyayı algılayıp algılamamakla ilgili bir şey var. Yani nesneyi tanıyıp tanımamakla ilgili bir şey var. Ya işte hırsız. Bu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Yani bu kadar net bir şeyi nasıl göremiyorsun? Şimdi bunu başka türlü sormamız lazım. Yani mesela bunu ben zaman zaman İmam Hatiplere soruyorum. Mesela cemaat eğitimine soruyorum bu soruyu. Şimdi bir insan, bir çocuk nesnelerle tanışır. Nesneleri tanır işte bu kalemdir, bunlar ağırlığını tanır. Yani bunlar bir şey, fonksiyonu var, işlevi var. Ama nesne yani tutulur, dünyada gördüğüm bir şey. Kafada soyut bir şey değil yani. Bu kafamdaki bir resim değil, bir hayal değil yani. Bu tutulur bir şey. Şimdi insanların bu öğrenme çağındaki 11, 12, 13, 14 yaş, buralar sorgulanacak ileride. Yani Türkiye en çok 5 sene sonra, 10 sene sonra bu eğitim sistemini sorgulayacak. Yani İmam Hatiplerin işte başörtülü, dini, oraları tartışılmayacak. Bu çocukların bu okullar kafa yapılarını, bu cemaat eğitimi kafa yapılarını sakatlaması üzerine konuşulacak. Çünkü çocuk daha ortaokulda 11-12 yaşında ders görüyor. Şimdi 12, 13, 14 yaşındaki çağ soyutlama çağıdır. Yani dünya, nesne, ekonomi, anne, her şeyi soyutlama çağıdır. Yani ve kafasında bunun kavramlarını oluşturma çağı. Yani tam organlar yeni büyüyor. Bahçe, fidan, bitkiler yeni büyüyor. Tam bu çağda nesnelere karşı diyelim su. Su bir nesne. Bunu içiyoruz, kullanıyoruz, temizleniyoruz. Şimdi su hakkındaki ilk bilgimiz bunu Allah yarattı.
Allah'ın nuru, Allah'ın şeysi. Bu doğru mu? Doğru. Ama öncelik o değil. Öncelik suyu kullanma. Dereni temiz tutma. Bunu kazanma, bunu üretme. Derelerini şey yap, suyu temiz tut, suyun işlevi temizlen. Ondan sonra da Allah'a şükret. Ama suyu görür görmez ilk şeyin bütün nesneleri görür görmez onu Allah yarattı. Soyutlamasına gidersen onu Allah yarattı, onu Allah yarattı, onu Allah yarattı. Onların kullanımlarını, fonksiyonlarını, işlevlerini, bu hayat için, beşeri hayatımız için vazgeçilmezliklerini öne koymuyor. Başka bir şey yapıyor bak. Allah öbür taraftan daha soyutlu bir şey. Şimdi böyle olunca su ikinci planda kalıyor. Birinci plan onu Allah yaratması. Adam mesela köyde deresi elinden alınmış, deresi kalmamış ama o köyüne bir çevre mühendisi, o ya da suyu akıtacak bir mühendis ya da ziraat mühendisini getirmiyor. O hemen şunu düşünüyor. Köyümüze hacı gelsin, hoca gelsin, şeyh gelsin. Önceliği o oluyor. Dikkat et, soyut ve manevi kavramlar hep önceli oluyor nesneler karşısında. Türkiye ekonomisi burada, üretim burada, ne kadar çayımız var, ürünümüz var değil mi? Bütün bunun nesne ortada. Bunlar bunları ikinci önem sırasına göre koyuyor o çocuk. O çocuk için dini bütün bir hoca her şeyden önemli. Dini bütün bir şeyhi her şeyden önemli. Bak dikkat et, nesneler gidiyor, hayat gidiyor. Yani hayatı algılamada hocaların, dini kavramların yeri kafada daha büyük, çok daha önemli bir hale geliyor. Şimdi burada çocuk sakatlanıyor.
Ondan sonra da gidip iç içe olur zaten.
Ondan sonra gidiyor Pensilvanya'nın kapısına gidiyor. Yani koskoca Konya Ovası'nı terk edip, Bitlis'in ovalarını terk edip, dağlarını terk edip, ürünlerini terk edip, buralardaki dereleri terk edip, buraların gerçekliğini terk edip, hayalinde bir kainat diye bir yere gidiyor. Bak tabiat, gerçeklikte tabiat var. Çiçeği var, rüzgarı var, ürünü var. Buradan kainat diye bir yere, Jüpiter diye. Zaten dergilerine bak, Jüpiter, Müpiter, hüzmeler, ışıklar, oradan şey geliyor yani. Gayiplerden ışıklar geliyor falan. Hep böyle avladı zaten. Şimdi bu yüzden bu İmam Hatip ya da bu cemaat eğitimleri Türkiye'de sakat çocuklar yetiştirdiği çok açıktır. Soyutlamaları sakattır. Manevi soyutlamaları sakattır. Nesneleri soyutlamaları sakattır. Bu çocukların bir daha kendilerini toparlaması ben gördüm mümkün değil. Mümkün değil.
Bazıları toparlıyor ama yani aralarında gerçeği görüp de dönenler var.
Tabii ki
Mesela bunlardan bazıları emniyet içerisindeki bu yapılanmada durumun vehametini görüp şimdi itirafçı olanlar var.
o itirafçı olanların çoğuna da bak yani tabii ki var. Bunu şey yapmıyorum ama itirafçı olanların çoğu zaten cemaatle bir problem çıkmış. Orada bir sürtüşme meydana gelmiş. Ya parada anlaşamamışlar ya başka makamda anlaşamamışlar ve bir sürtüşmeden sonra adam illallah deyip hani şey yapmış. Yani böyle samimiyetle hani ya gittiğimiz yol yanlış yol değil. Bu dünyayı algılama olarak bir haksız bir yerde duruyoruz. Bu kadar insana işkence ediyoruz ve bunu manevi anlamlar veriyoruz.
Yani bu cumhuriyeti ortadan kaldır, buna manevi bir anlam ver. İnsanlar içeri at, buna manevi bir anlam ver. Ya bunlara manevi anlam verme. Bunların hukuki karşılıklarını ver. Nedir bu? Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü gitmiş. Bu yüzden bu çocuklar bana sorarsan Türkiye'deki eğitim sistemi şöyle tartışıldı İmam Hatipler. Ya bu İmam Hatipler'de işte baş